Denizlerin derinliklerinde kaybolmuş bir korsan gemisi ve etrafındaki muhteşem deniz canlıları. Define avcıları için bu hazineler ne kadar değerli? Hazinelerin sırlarına dalmaya hazır mısınız? Define avcıları, bu tür hazine sandıklarına ulaşmak için yıllarını harcıyor. Her bir parça, unutulmuş bir hikaye anlatıyor. Eski haritalar, kaybolmuş hazineleri bulmanın anahtarıdır. Her bir işaret, yeni bir maceranın başlangıcını işaret eder. Günümüzde define avcıları, teknolojinin yardımıyla batık hazineleri keşfetmekte. Her dalış, yeni bir heyecan getiriyor. Bir define avcısının elindeki altın madeni para, bu hazinelerin ne kadar değerli olduğunu gösteriyor. Her bir parça, tarih kokuyor. Denizlerde sadece altın değil, tarihi eserler de bulunmakta. Bu kalıntılar, geçmişe ışık tutuyor. Bir define avcısının bulduğu her eser, sadece ona değil, tüm dünyaya ait bir hazinedir. Bu anlar unutulmazdır. Dünya genelinde birçok ünlü batık gemi var. Her birinin ardında bir hikaye var. Sizin en sevdiğiniz hangisi? Hazinelerin peşinde olanlar için her yeni keşif, yeni bir heyecan demek. Denizdeki sırları keşfetmeye devam edin. Denizlerin derinliklerinde saklı hazineleri bulmak için cesaret ve azim gerekir. Sizin maceranız nerede başlayacak?